Her ana aslan doğurur. Ama her doğan aslan yaşayamaz. Vakit hüzün vaktidir artık. Sazendeler bitirmiş meşki ve efkar zamanı gelmiş gönül dostlarına. Bütün girizgahlarda senin adın var. Dostların kardelen olmuş. Her gece doğmuş ve ilk güneşte ölmüş. Yarenlerin senin kadar dik, senin kadar mağrur yaşıyor usta. Sohbetler hep aynı. Benim ayrılık şarkılarıma benziyor. Terennümler hep aynı. Ayaklar baş, başlar ayak olmuş. Yahu usta çakallar adam olmuş. Çakallar adam olmuş. Adam olmuş, adam olmuş, adam olmuş. Bedenler hasta, gönüller yasta. Yeter artık. Yeter artık. Durma gel usta.
Yanıyorum o yıllara, güller soldu kapımda. Ben hasretinle yaşarken eller aldı sonunda. Bükülmezdi bileğim, sen bu canı soldurdun. Git ardından gelemem, ben babamın oğluyum.
Efkarlandım ustam dinle, anlamadan dinlemeden gitme. Hayırsızdı sevmemişti ustam, haberini aldım bugün mapusta. Tahliye günüm kimseler yoktu, ömrümü verdim dünyam durdu. Kendimi attım yanına be ustam, ver bir kadeh daha anlatayım la. Dört yıl önceydi tanıdım ben onu, ömrümün baharı kurudu soldu. Bir adam vurdum sevdiğim uğruna, bir gün olsun gelmedi yanıma. Bekledim gelir dedim be ustam, evleniyormuş ben onu yaşatma. Lanet olsun gençliğim bitti, ben güvendim de ömrüm bitti. Ağlamak yakışmaz bana ustam, bir resmi var masamda duruyor bak. Bakıyorum melek gibi duruyor lan, kanına girdiler unuttu çoktan. Ne umutlarım vardı bir bilsen, evlenecektik gitti severken. Kalleş desem de fayda etmiyor, kan dökülecek ve uyku tutmuyor. İşte böyle ustam, ne seven sevildi ne de giden geri geldi. Ben şimdi gitsem kapısına dayansam değmez be ustam. Belki de çocuğu bile olmuştur. Bir de erkekse o dayanamam be ustam. O benim çektiğim acıları bilmez ama ben onun mutluluğuna kıyamam. Ha mertlik olacağını bilsem gider sıkar bir kurşun gelirim. Ama değmez ustam, değmez. Senin de başını şişirdim, affola ustam. Bir resmi var, alıp giderim buralardan. Dedim ya, ben babamın oğluyum ustam. Giderim, giderim buradan.
Yanıyorum o yıllara, güller soldu kapımda. Ben hasretinle yaşarken eller aldı Sonunda bükülmezdi bileğim, sen bu canı soldurdun. Git ardından gelemem, ben babamın oğluyum.